Merhaba arkadaşlar. Bugün size havayı göstermek istedim. Berlin'deki havayı. Arkadaşlar, şimdi şu an eksi 10 derece. Yani çok soğuk. Ve gördüğünüz gibi ilk kez bu kadar kar yağıyor buraya, Berlin'e. Bayağı bir tuttu. Kimse dışarıda değil, fırtına çıktı akşam. Ve her yer kaygın, yani arabayla çıkmak imkanı yok. Çok kaygın çünkü yerler. Arkadaşlar, çok kazalar oldu bu ara. Yani çünkü gece fırtına çıktı. Fırtına çıktığı için hep yerler kaygan şimdi. Hadi arkadaşlar, size biraz Berlin'i göstereyim dedim. Dışarı. Duyduğunuz gibi karın sesi. Bakın, ilk kez biz basıyoruz bu kara. Kimse basmamış daha. Çünkü kimse dışarı çıkmadı daha henüz. Herkes evinde arkadaşlar. Zaten çıkamazsınız, mümkün de değil. Çok soğuk çünkü. Evet arkadaşlar, bakın. Böyle karın içine bastığınızda ayağınız kayboluyor. <laughs> 20 sene oldu. Bu kadar kar tutmadı. Artık yani kardan adam yapılır bu karlar. Batıya genellikle oluyor böyle kar yağıyor bayağı ama Berlin'e hiç yağmamıştı. İlk kez böyle oluyor. Yani demek ki hava bayağı bir temizlenmiş ki bu sene bayağı bir iyi kış yapıyor arkadaşlar. Bakın, çok soğuk şu an. Yani ellerimiz bile dondu arkadaşlar. Türkiye çok sıcakmış duyduğuma göre. Burası bayağı soğuk, eksilerdeyiz. Eksi 10, eksi 16, eksi 20'ye kadar çıkacakmış bu hafta arkadaşlar. Yani bu hafta gezi yapamayacağız o yüzden. Çünkü eksi 20, bir de hiçbir yere ulaşım olmuyor. Yani otobüsler geç kalkıyor, tren, U-Bahn'lar bayağı geç geliyormuş. Arabayla zaten yola çıkamazsınız arkadaşlar. Yani bu hafta maalesef gezi yapamayacağız. Size böyle bir bilgi yapayım dedim. Yani Almanya hava durumu nasıl diye. Böyle biraz etrafı göstereyim size. Bakın, önünüzü bile göremiyorsunuz. O yüzden maalesef bu hafta gezi çekimi kaldı arkadaşlar. Çünkü ulaşım çok zor bu aralar. Bir dahaki haftaya geri havalar düzelecekmiş. O zaman yine bir şeyler yapabiliriz arkadaşlar. Ama şimdi bu hafta eksi 20'ye kadar çıkacakmış. Fırtına yine bekleniyor. Ve batı tarafında sarı kar yağıyormuş. Aslında onu da görmek isterdim. Bu tarafta gördüğünüz gibi karlar beyaz da. Batı tarafında duyduğuma göre sarı kar yağıyormuş.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kimse sokaklarda yok. Bomboş. Hatta biz şu an caddede yürüyoruz resmen. Araba geçmiyor. Size biraz bu tarafları göstereyim dedim. Berlin'de hayat durdu şu an. Yani bu hafta kesinlikle insanlar yani arabasıyla hiç çıkmıyor. Ya da gittiği yerlere artık zor zor gidiyorlar. Bu hafta hayat durdu resmen. Güzel hatıra kalacak arkadaşlar, çünkü hiç normalde böyle kar hayatta göremezsiniz. Hatta düşünüyorduk batı tarafına gitmeye. Hadi biraz karlı bir şeyler çekelim ama hiç gerek kalmadı. Berlin'de aynısı oldu, batı gibi. Biraz dedik kar havası çekelim. Ama batıya gitmeye gerek kalmadı arkadaşlar.
Und es schneit und schneit und schneit.
Ana caddedeyiz şu an. Araba yok, hiçbir şey yok. Bakalım. Evet. Yani gerçekten bayağı kaygan arkadaşlar. Benim ayakkabılar bile kaymayan ayakkabılar ama bayağı bir kayıyor. Yani frene bassanız araba kesinlikle durmaz. Dolmuş resmen. <laughs> Bakın görebiliyorsunuz. Şimdi arabası resmen su olmuş. Evet.
Eksi 10'da dışarı çıkıp gezeceğim hiç aklıma gelmez arkadaşlar. Gerçekten kimse çıkmaz bu havada dışarı. Ama mecbur kalınca insan çıkıyor. Akşam eksi 17 derece olacak. Eksi 20 yarın olacak. Yani Berlin'de hava durumları böyle arkadaşlar. Biraz da hava bilgisi verelim dedik. Bu hafta Berlin donuyor arkadaşlar. <laughs> Resmen donuyor. Donmuş. Evet arkadaşlar, yorumlarınıza bir şey öğrenmek istiyorsanız yazabilirsiniz yorumlarınızda. Ona göre size bilgi verebiliriz Berlin'le ilgili. Daha bir sürü aslında aklımızda bir sürü şeyler var ama hava durumu, korona yani insanı resmen durduruyor. Yapılmıyor. Hadi koronayı yine yaparız dedik ama hava durumu imkansız yani bir yere varmak çok zor. Bir yerden bir yere, o yüzden bu hafta çekim böyle oluyor arkadaşlar. Ama siz yine yorumlarınıza yazın. Seviniriz. Bir şey öğrenmek istiyorsanız, Berlin'le ilgili herhangi bir yer görmek istiyorsanız çok seviniriz. Biz ona göre bir çekim yaparız. Evet arkadaşlar, bizden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Abone olursanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.